Kaybedenin amına koyayım. Kaybedenin amına koyayım bu savaşı. Komik bıyıklı adamın hayallerini gerçekleştireceğiz. Bir ufak anlatayım. Normalde başlangıçta bize iki bölge veriyorlar. Doğu Prusya ve Brandenburg. Şimdi biz bu iki bölgeyi önceki yayında gittik. Batı Prusya'yı ve Varşova'yı aldık Lehistan'dan. Çok başarılı olduk. Harbiden başarılı olduk yani. Bir de üstüne Amerika'ya çıktık. Şimdi bir tane gemim var. O sıkıntı. Şimdi buradaki birliklerim iyileşecek bir sonraki tur. Ve biz abi savaşta olduğumuz Fransızların topraklarına çökmeye devam edeceğiz. Tamam mı? Yani Amerika fetihlerim devam edecek. Bir de kimlerle savaşan dedik? Avusturya ve İngilizlerle müttefiyiz. Ben Osmanlı'yı seviyorum dedim zaten. Yani Berberlerden bir kurtulsa çok güzel ilişkiler kuracağız Osmanlı'yla. Savaşta olduğumuz Fransa, Lehistan ve Kurlandiya var. Lehistan güneyimizde ve doğumuzda ve bir de şu sınır komşumuz Kurlandiya. Şimdi benim Varşova'da büyük bir ordum var. Buraya gidebiliriz aslında. Şimdi bakıyorum. Ya kale var burada, topla gitmemiz lazım. Buradaki birliğim sağlam. Şu birliği de yok etmem lazım. Bak şurada bir tane çerezlik var ya. Bak ne yapalım biliyor musun? Sonraki tur bir iyileşsin bunlar. Önce şu lavuğu kırayım. Kalelerine çökeyim. Bu böylece Rusya sınırını açmış olacağım abi. Kurlandiya'nın birliği çok abi. Galiçya alırsak abi öyle bir şey olur ki. Bak Ukrayna'ya sınırız. Osmanlı'ya sınırız. Avusturya'ya eğer bir sıkıntı çıkarsa Avusturya'ya böyle kuzeyden girebiliriz Transilvanya'ya. Olası bir Danimarka savaşı için abi burada birlikler çıkarmıştım biraz. Prestijimize bakalım. Dünyada prestijimiz kötü. Kötü. Dünya yedincisiyiz. Benim ilk beşe girmem lazım. Ve Varşova'ya abi protestan yapıyoruz. Bakanlarımıza gelelim. Emanuel Adler. Abi bu arkadaş bak bina, kültürel binalara, fabrikalara indirim veriyor arttırmaya. Artı bir yönetimi var. Artı bir yönetim, artı bir yönetim daha. Bir de düşük sınıfa moral veriyor. Abi bu lavuğun artı üç yönetimi var. Bak bunu bir yere almamız lazım. Abi justice, adalet, adalete bakan lavuğun adalet puanı yok. Aa bak yardımcısında varmış ama. Adaletten sorumlu lavuğun puanına bak. Yıldızına bak. Ya ben bu sadrazamı değiştireyim ya. Evet, devletimizin sadrazamı bu arkadaş Emanuel Adler oldu abi. Paramızı kullanalım ve turu atlayalım artık. Atlı konusunda sıkıntım varmış. Atlı çıkartayım abi buraya. Charge bonusu efsane. Mızraklı bunlar. Tüfekli her türlü daha iyi ama biliyor musun? Tüfekli çıkartalım. Dragon çıkartalım. Bir tane de uflan çıkartayım mı? Uflan. bin yedi yüz dört yılındayız. bin yedi yüz dört yılının yazındayız. Geçiyoruz hocam. Fransa seferi Amerika'da devam edecek. Avrupa'da şu anlık saldırmayacağız ya büyük ihtimal. Karadeniz'e açılsak işte Galiçya'yı alırsak Karadeniz'e yaklaşabilirim. Polonya'ya okul yaptım. Ve denizcilik alanında hiç teknoloji geliştirmiyoruz. Denizcilik alanında tam bir geri zekalıyız. Onun dışında metal endüstrisinde yokuz. Tekstilde yokuz. Buralara da gireceğiz. üç tane birliğim çıkmış, güzel. Şimdi hocam bak şuradaki birliğim fişek gibi geliyor, gördün mü? Komutanlarını öldüreceğim şunların.
Harika. Başarılı bir suikast abi. Abi şununla birleşiyorum. Bu kadar birlik kalsın çünkü atıyorum bir saldırı olur bilmem ne olur derken derken sıçtık. İsyanı engelleyen adamları aldık ya oradan. Bir tur buradan para almasak yine sinirliler ya. Bir sonraki tur mevzu var. Bir sonraki tur kale alacağız, bölge alacağız, Galiçya'yı alacağız. Galiçya'yı alırsak barıştırırız. Bu Lehistan Birliği ne yapacak merak ediyorum. Kurlandiya saldıracak mı? Oo, Fransız burada birliklerini almış. Atlarla kesin çıkarma yapacak bu gavatlar. Ticaret yolları bu oyunda çok önemli hocam. Ticaret yollarında bakalım kim var bizden. Evet, iki tane güzel ticaret yoluna çökmüşüz. Yetmez, Madagaskar'a gitmemiz gerekiyor. Çünkü Madagaskar ve Fildişi kıyısında fil dişi geliyor. Fil dişi şu anda dünyanın en değerli ürünü. Ve bir sonraki tur bana gelecek kazanç çok düşük. Başka ticaret yapabileceğim de kimse yok. O yüzden sınırlarımı genişleteceğim. Limanlara sahip olacağım, yeni limanlara. Ve ticaret hacmimizi genişleteceğiz abi. Bak yollarını da yapacağım tek tek. Şimdi buradaki birliklerim iyileşiyor ya. İyileştiği anda Fransa'nın diğer topraklarına saldırıyorum. Az birliği varsa diğer tur kesin gireceğim buraya. Aha. Oh, bende burası. iki bin lira da para geliyormuş lan. Nereden elde ediyor bunlar parayı? Limanı var, madenciliği var. Tamam. Devam abi. Lehistan adam çıkardı bölgeden. Ananı satayım, gördün mü? Lavun menzili yetse Varşova'ya girecekti. Kuşatmaya girecekti. Be amına koyduğumun yavşağı seni. Ben Alman siyasi birliğini sağlamaya çalışırken sen bana niye saldırıyorsun? İngilizler onların da müttefik, benim de müttefiğim. Ama biz savunma tarafında olduğumuz için bize katılabilir. Amına koyduğumun İngiliz'i. İkimizde de savaşa katılmadı, müttefiklikten çıktı. Hanover'ın bize saldırması daha iyi oldu. Alman siyasi birliği kardeşim. Polonya'da işçi grevi var, harika, isyan etmediler. üç tane birliğim çıktı. dört tane yer inşası. Oy oy, iki tane teknolojim gelişti. Yeni şehir çıkmış, harika. Amerika'da mı? Oo, Amerika'da yeni şehrim çıkmış. Şöyle bir değişikliğe gideceğim. Alt sınıftan neredeyse hiç almıyordum. Alt sınıftan aldığım vergiyi arttıracağım. Oğlum şu Berlin'deki komutanın yıldızlarına bak, çıldıracağım. Burada ya gördüğünüz gibi bana geliyorlar ama ben bunu leş ederim şu birliği. Zaten önce odaklanmam gereken de Galicia fethi. Oha! Oğlum bin iki yüz kişi fazlalar lan. Hani kazanma ihtimali yarıdan daha fazla benim. yüzde elli beş gibi bir oran. Oy! Harika. Harika oldu abi. Pürüzsüz, leziz, harika bir fethi yaptık ve Almanya'nın sınırını abi şöyle bak, Baltık Denizi'nden aldık, Galiçya'ya getirdik ve Karadeniz'e yaklaştık. Rusya'ya sınır olduk. Osmanlı'ya sınır olduk. Mükemmel işler bunlar abi. Gördün mü? Bir sürü yeni ticaret yapabileceğim devlet çıktı ortaya. Kırım'la. Oo, Kırım'la yaparız lan. Ama on üç koloni en bana zarar vermeyecek devlet ama onda da niye sıfır gösteriyor ya? Neyse on üç koloni yapalım. Kaç oldu? beş bin yedi yüzdü. Harika lan. Bayağı geliyor. Bu ne? Oo bak on üç koloni Saksonya'dan daha fazla getirisi var. Harika. Devletin başında kim var? Kadife Bilekli Frederick. Evet. Ne abi, bu lavukları yiyeyim mi ben burada? Abi ne barışı ya, kan dökelim kan. Patır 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 aldım toprakları. İki toprağa kadar lavuk barışmıyor.
Neyine güveniyorsun kanka? Şuradaki birliklerine mi ya? Bunlar mı seni kurtaracak? Hangi? Nereye güveniyorsun oğlum sen? Senin yardımcılarını da öldüreyim. Az siktir. Benimkini öldürürler lan. Abi yapacak bir şey yok. Buradaki birliğini kıracağım ipnenin. Otomatik geçeceğim. Çok kayıp verdi ya. Aşırı kayıp verdi amına koyayım. Bu ne? Buraya bir tane komutan atamamız gerekiyor. Çünkü buraya saldıracaklar en yakın zamanda. Bir de tabii yetmez takviye birlik getireceğim buraya. Burası artık savunulabilir abi. Ama benim ne olur ne olmaz bir yardım götürmem gerek bence. Şimdi Kırım mı Rusya mı? Rusya bize daha çok getirisi olacak. Ama Rusya'nın zenginleşmesini istemiyorum. Çünkü Rusya benim gelecekteki rakibim. Ben Kırım'a kazandıracağım. Ama Kırım da delikanlı. Çok delikanlı amına koyayım sağ olsun. Anlaşma yapmıyor. Teknoloji verdim. Neyse Kırım'a verdiğim teknoloji helaldir. Neyse Kırım'la yaptığımız anlaşma sonu abi paramız sonraki tur bayağı güzel gelecek. Avusturya biraz adam mı olsa Lehistan'a saldırır. Onlar da savaş halinde. Bak onlar da savaşta ama Avusturya saldırmıyor. Çünkü Avusturya maşallah tüm... Oğlum Kızılderililerle ne ara savaştasınız lan? Ne ara savaşa girdiniz oğlum Kızılderililerle? Mal mısınız siz? Senin Kızılderili toprağın niye var Avusturya? <laughs> Ulan ben gerçek oyuncuyum. Ben şuraya gidemedim lan. Abi ben Rusya'yla ticaret yapayım mı? Yapayım ya. Ben kazandığım paraya bakayım, sonra zaten kırarım ben onları, bir şey olmaz. Şu an var ya çok sağlam gelirim var. Şimdi ha Amerikanya. Amerikanya'ya bakalım. Burada birliklerim iyileşmiş. Ne yapsak? Öncelikle şu köyüme bakayım. Köyüme para kalmamış, harika. Abi Fransa'nın diğer toprağını da alalım mı? Oğlum Fransızlar var ya, bana niye savaş ilan ettiniz ki siz? Ha. Önceki bölümü hatırlayanlar bilir. Avusturya'ya saldırdı. Ben de girdim savaşa falan, öyle bir şey oldu. Ee, Dragonlar kalsın burada. Binin hocam. Fransız'a çıkıyoruz hocam. Kızılderililer de çok aptal oynuyor bu oyunu bu arada. Gerçi bazıları gidiyor Mora'yı falan alıyor, onu biliyor musunuz siz? Venedik'le Kızılderililer anlaşma yapıyor abi. Mora'yı alıyor. Evet sonraki tur Allah'ın izniyle giriyoruz abi. Fransız. Oo iki birlik mi var? Buraya teslim alırız direkt ha. Şu on üç koloninin topraklarına biraz bakınalım. Bunların da bir yanlışını da alırım burayı. Bak bunlar da protestan. Bu on üç koloninin olayı, olayını daha önce anlatmıştım. Hatırlayanlar var mı? Neden önemli bu on üç koloni? Hadi biraz tarih sınavı. İbneler! Savaşa katılmadı ama Hannover'le anlaşması devam ediyor, müttefiklik. Ama benimle müttefiklik anlaşması gitti. Balkanları alsana. İşte Galiçya'yı aldık, yavaş yavaş Balkanlarda ineceğiz ya. Askeriyede dünya beşincisiyiz. Bir tur geçelim. Magdeburg'da gemilerde talim var desin. Abi gazamız mübarek olsun. Bakalım neler yapacaklar bize. Geliyor leh, lehler geliyor. Lehler geliyor, geldi. Bir tane topum var. Onların da bir tane topu var. Direneceğiz yani. Moral bozmak yok, direneceğiz. Line Infantry hat piyadelerim sağlam. Zor olacak ya. Şimdi takviye birliği geldikten sonra bizim işler kötüye gidecek. Bak takviye gelmeden önce öndeyiz. Ama takviye geldikten sonra denge bozuluyor. Direkt cepheden laps diye böyle şey yapacağız. Sıkacağız ipnelere. Line Infantry şöyle gelsin. Diğer Line Infantry de şöyle gelsin.
Bugün yüce bir amaç için buradayız. Davulcu. Bugünkü amacımız Varşova'yı Lehlerden arındırmak. Adamın eski toprağı gerçi yani <laughs> haklılar, almak isteyebilirler ama Alman emperyalizmini dünyaya tanıtmak için, Alman'ın gücünü göstermek için kazanmaktan başka çaremiz yok. Bakalım ne olacak abi. Abi çok kötü ya. Çok kötü yerden çıktı gavatlar. Benim dizdimin tam aksine çıktı. Uhlanları yer miyiz? Uhlanlar beni çok kötü yapacak yalnız ha. Charge bonusu var bunların. Oğlum bunların charge bonusu var ya. Bizim veletler var ya, patır patır ölecek. Burada sıkıyoruz ama nereye sıkıyoruz? Tam bir şeyler yapıyor ya bizim çocuklar. Tamam tamam, burada sıkıntı yok. Burada kaçanlar var. Oo! Harika. Harika oldu bu. Pikminler burada Allahu Ekber Allahu Ekber yapacak. Bu gavatlar çünkü bize sıkacak şimdi. Onlar saldırmadan biz onları sıkacağız. Oo, burada bizimkileri ham yapmışlar. Ham yapmışlar. Sen yardıma gidiyorsun çocuk. Çocuk yardıma gidiyorsun. Burada durum iyi. Burada durum iyi. Sıkıntı yok. Pikminler geliyor. Pikminler yiyor. Pikminler deşiyor. Pikminler Pikminleri yiyor burada. Harika. Burada kaçırıyoruz. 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 Şunları dene. Atlı mı ver? Atlı ver. Atlı genel. Kovala şunları. Kovala şunları genel. Allah belanı versin senin burada saldırı. Burada saldırı yemişiz. Atlı çabuk genel. Genel çabuk çabuk çabuk. Benim acil şu kaçanlara saldırmam gerekiyor. Burada bir sıkıntı var. Kaçan birlikler var. Oo, Pikminler başı tutmuş. Abi çok sıkıntı. O bölgede bir sıkıntı çektim. Şuraya bakıyorum. Burada sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Harika, sıkıyoruz. Buradaki durum ne? Siktir, çok kötü. Şu uhlanları kaçırırsak bir şansım olabilir. Pikminler geliyor Kosaküs.
Pikminler gidiyor. Yardırın.
Ya siktir git ya. Öf, bu yan saldırıyı yeme ya. Şu kaçanlara saldır genel. Gelmesinler bir daha yavşaklar. Gelip gelip duruyorlar. Şunlara sıkın, şunlara sıkın, şunlara sıkın. Geç mi kaldık? Harika, bir tane sıktık en azından. Oh, siktik bunları. Siktik, harika oldu. Harika oldu. Burada topçularım, topçularım iş yapacak burada. Sen de gidiyorsun, sen de gidiyorsun. Şuraya sıkman lazım senin ama. Sıkman lazım oraya, hadi. Takviye etmem lazım, takviye etmem lazım. Buraya takviye etmem lazım. Pikminleri yememiz gerekiyor. Amına koyayım, içinden geçecek bizim birliklerim var ya. Top sıkıyor musun? Sık. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Dur. Aha, bu ipne de kaçıyor. Bu ipne de kaçıyor. Tamam. Abi koştura koştura buna saldırıyorsun. Koştura koştura hadi. Olacak, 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 olacak. Bir şeyler olacak. Deneyeceğiz.
Kolay kolay pes etmek yok bizde. Mücadele edeceğiz. Yani kaybedeceksek de <laughs> mücadele edeceğiz hocam. Bak buradan da zorluyorum. Buradan da zorluyorum. Gireceğim şimdi. Sol cepheden yaracağım onları. Az siktir. Az siktir. Çabuk çabuk sık lan, bir şey yap. Sık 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 sık. Oo saldırırlar saldırırlar. Oğlum ya. Topuk yaptılar ya. Çabuk yar burayı, belki kaçırırız. Çok boş kaçtılar bu arada var ya. Anlamsızdı yani. Sikin bu ipneleri. Oo hepsi topuk yaptı. Hepsi topuk yaptı. Varşova düştü amına koyayım. Sen ne yaptın kanka? Sen de mi gittin? Allah belanı versin seni ya. Ya Varşova'da çok az birlik bıraktık be abi. Galiçya'yı alacağız diye Varşova'yı bıraktık anasını gittik. Bunların genelleri nerede? Genellerine bir saldırı yapsam. Bak topları burada. Belki genellerini yenersem yani imkansız ama. Sen niye kaçıyorsun orospu evladı? Sen sen niye kaçıyorsun amına kodumun çocuğu? Sana bir şey mi oldu? Sakın kaçma, hakkımı helal etmem. Bak senin ananı sikeyim ananı. Abi çıldıracağım ya. Hay ordunun yarısı kaçtı ha. Yani öldürme mi öldürme değil. Yarısından fazla kaçtı amına koyayım. Topukladı hemen. Adamlar Varşova'ya şimdi tüm dünyayı koydu ya. Tüm dünyayı koydu. İki tane teknoloji ver diyor, ben bir tane vereyim diyor. Deli sikiyorlar bunlar da amına koyayım. Beyaz götlü Almanız diye salak mıyız? Sen de iki tane var, ben de iki tane vereyim. Bir akıllı sen misin amına koyayım? Bu ne? Biz geri zekalı mıyız? Bizi niye herkes mal yerine koyuyor? Anlaşma tekliflerine bak ya. Aa lavuklara bak. beş bin kişi geldi. Tam teçhizat. Şunlara bak. Bir otomatik yapayım mı? Bir otomatik yapayım. Kaybedenin amına koyayım. Kaybedenin amına koyayım bu savaşı. Hem de çok az kayıpla aldık. Berlin destanı. Muazzam bir zafer. Böyle bir zafer yok. İnanılmaz. Hannover ordusunu yedik. Prusya yıkılmak üzereydi. Tüm batılı güçler tarafından, doğulu güçler, kuzeyli güneyli güçler tarafından yok edilmek istendi. İleride başlarına bela alacağımızı biliyorlardı. O yüzden işbirlikçi Alman götlerle, diğer devletlerle, diğer milletlerle üstümüze geldiler. Ama biz Berlin'de geçit vermedik. Evet, Varşova'yı kaybettik ama bak katliamla, vurduğuyla kırdığıyla alacağız bu sefer orayı. Bekle bak. Bu devasa orduyu gördün mü? Gördün mü? Çok pis gaza geldim. Bu zafer olmasaydı çok tribe girecektim. Ordu iyileşsin. Aynen iyileşir iyileşmez gireceğim iplere. Kahpe ipne, bir de suikastçı getirdim. Sen nasıl Almansın lan? Ben sizin iyiliğinizi düşünürken varınızla yoğunuza bana saldırıyorsunuz ha. Güçleniyoruz tamam mı? Güçlen güçlen güçlen. Çıkar birlikleri. Çıkar birlikleri. Bunların kafalarına kafalarına indireceğiz. Kafalarına kafalarına vuracağız onu. Ulan bir tane daha piyade çıkıyor lan. Devasa bir ordu çıkartıyorum Berlin'e. Bu savunma buna yenilmediyse daha da yenilmez. Şimdi Galicia iyileşecek. Tamam mı? Galicia'daki birlikler iyileşir iyileşmez. Önce bu Stanislav bilmem ne götünü. Sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu derken hepsini patates edeceğiz. Okul sayım bire indi ya. Okulumu kaybettim. Bu yapılanların bedelini Fransa'yı yiyerek ödeteceğim.
Bir fetih daha gerçekleşti hocam. Fransa'nın şu bölgesi de Yeni Fransa. Yeni Fransa'ya saldıralım mı sonrasında? Yeni Fransa'nın topraklarına bakacağım. Amerika'daki fetihlerimiz devam edecek tabi. Ve hocam burada kimse yok. Hmm, biraz daha ilerleyebilir miyim? Burası bayağı... Abi ben buraya yerim. İki asker var. İki asker. Çıldıracağım. İki asker var. Bunlar evet tehlikeli birlik ya. Şimdi canlarım. Şöyle yapacağız. Başka bir toprak kaybı istemiyorum. Hiçbir şekilde istemiyorum abi. Olamaz yani daha. O yüzden bizim sağlam kalmamız lazım. Dua edeyim şu Batı Prusya'ya saldırmasınlar. Yoksa direkt yedikleri gibi alırlar yani. Lan bak yine unuttum ya. Amerika'ya bir tane şuradan bölge yapacağım. Şimdi abi. Aa okul kurayım lan buraya. Hem bu okuluma kimse zarar veremez yani. Kimse yok edemez. Buraya okul kuracağım, tamam. Hannover ipnesine sonraki bölüm biraz vuracağım. Hedefim bu arkadaşlar iyileşsin. Galicia tüm orduyla Varşova yürümek. Şimdi halkımın para vermesi lazım bana çünkü masrafa gireceğiz. Biraz halktan vergileri alalım. Gazamız mübarek olsun. Vallahi bakalım ne olacak merak ediyorum.